Şimdi efendim, haberdar olarak geldiğiniz zannıyla dan diye konuya giriyorum. Deep listening diye gavurca bir başlık attıydım. Çünkü zaten bu başlığı gavurun teki atmış kendi dilinde. Derken aslında dünya müzik kültürüne çok büyük katkılarıyla çok eşsiz bir isimden bahsediyor olacağım. 82 yaşında ya da 83 yaşında olması lazım şu aralar. Pauline Oliveros. Amerika Birleşik Devletleri Batı sahilinin gerçekten son derece cesur, gürbüz kompozitörlerinden biri. Bir kadın kompozitör. Elektronik müziğin öncü, özellikle live elektronik dediğimiz performatif kısmının, yani iki hoparlörden dinlemeye alışık olduğumuz değil de bir icracının kendi katkısıyla şekillenen, dönüşen elektronik müziğe katkısı, ne diyeyim, önemli katkıları var ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya müzik kültüründe bir şekilde bir dönem kimi kupaları müzesine götürmesinin müsebbiplerinden biri. Dünya adını duymazdı. İşte son derece dar bir birbirini ağırlayanlar kitlesince bilinirdi. Ne zaman ki 1995 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde önder bir edisyon Gay American Composers, Gay Amerikalı Kompozitörler diye bir CD yayınladı. Ne alakası var? Geliyor. Bu CD'yi açanlar, aa o da mı gaymiş, aa bu da mı gaymiş, vay bu da bizdenmiş falan filan derken biz de, bir tek bizlerin bildiği gerçekten son derece önemli birçok Amerikalı kompozitör, John Cage, Aaron Copland, aklınıza kim gelirse, aa o da mı, Lou Harrison, aa Harry Partch, aa falan filan derken birden nur yağdı bu insanlara. Meğer bütün müzik dünyası sadece bizim memlekette değil, herkes belden aşağıya bakıyormuş. O kadar başarılı oldu ki bu CD, hem de 95-96 yıllarında, yani böyle CD satışları tökezlemeye başlamışken dünyada ikincisini çıkarttılar. Bu arada yani repertuar çok, ya tam benim repertuar böyle işte alakasız besteciler, tuhaf tuhaf işler. Cazip ama kapaklara baktığınız zaman yani bu Türkiye'de mi yayınlandı falan dersiniz işte. İşte ne derler? İşte anladınız. <laughs> Ve havaalanındaki kimi dergiler görüntüsünde kapakları var. Allah Allah. Bu da tuttu enteresan bir biçimde. O kadar tuttu ki Lesbian American Composers diye bir edisyon çıktı. Ha, o zaman insanlar hiçbir şekilde o güne dek Dikkat etmedikleri kimi son derece değerli kompozitörün varlığından haberdar oldular. Bunlardan bir tanesi de hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işte bu toplumsal cinsiyet modunu da yanına alan, arkasına alan, bu konuda mücadelesini sürdüren, her türlü işte mücadele değerli muhakkak ki Pauline Oliveros. Aa, o da mı lezbiyenmiş falan filan derken bir sürü işte hatun onun peşine gitti falan filan, bir çalkalanma oldu. Ve ancak bu sayede John Cage gibi büyük bir isim başta olmak üzere, Pauline Oliveros gibi son derece önemli birkaç isim dünyanın ilgisine mazhar oldu. Acıklı yol, fakat nihayetinde Hatice netice relasyonunda neticede biz bu insanların birazcık daha görünür tanınır olması durumuyla mükafatlandırıldık. Niye bu kadar önemli? Tamam dediğim elektronik müzik. Elektronik müzik neden önemli? Çünkü geleneksel müzik performans pratiklerine, tasarım pratiklerine alternatif üretiyor. Yepyeni bir dinleme pratiği öneriyor. Normal şartlarda kadınlara kapalı olan bir tasarım alanının, kompozisyon. Yani sen hamaratça piyano çalabilirsin, arp çalabilirsin, hoş olur, flüt de olur. Ama orkestra şefliği, bestecilik, yani bütün bu havalı işler normal şartlarda feminist teoride camdan tavan denir. Ne kadar çıkarsan dan oraya çarparsın, orada bulutu görürsün ama bir türlü ulaşamazsın. Metafor bu. Ama elektronik müzik ve arkasından gelen yeni tasarım pratikleri marifetiyle, ki biz buna 20 yıldır Türkiye'de tutundurmaya çalıştığımız bir kavramla duysal tasarım diyoruz. Yani görsel tasarımı hepimiz anlıyor değil mi? Duysal tasarım, evet. Yani bildiğimiz anlamda müzikle sınırlı değil. İşte sound logo, ses yerleştirmesi, ses heykeli vesaire gibi bugün ilerleyen dakikalarda konuşacağımız bir sürü yeni tasarım alanı. İşte mekana spesifik tasarımlar, beden odaklı tasarımlar vesaire bir sürü şey, yeni üretim biçimi ilk defa olmak üzere kadınlar için bir varlık alanı tanımı getirebiliyor. Pauline Oliveros gibi birkaç tane öncü burada son derece önemli çabalarıyla anılası. Pauline Oliveros bu deneyimleri işte yaşıyor, plaklar çıkıyor falan filan. Ama bu süreçte geliştirdiği bambaşka farkındalıklar var. Dinleme pratiği değiştiği için. Şimdi langır lungur orada işte bir şeyler çalarken duymak ki bu kitleyle konuşması kolay ama normal şartlarda biliyorsunuz dünyanın %98'i telefondan dinliyor müziği.
Çok acıklı. Kalan işte kesişim kümelerinde falan filan ikinci sırada bilgisayar. Ben 20 yıldır en azından üniversitelerdeyim. Arada sırada sorarım işte nasıl müzik dinliyorsun? Yani rakam trajik bir şekilde taşınabilir iletişim medyasına tahvil edilmiş vaziyette. Telefon bilmem ne cart curt. Yani normal bunun ne olduğunu anlamayacak yakın zamanda insanlar. Bu ne mobilya gibi bir şey. Şunların niye olduğunu, ne işe yaradığını falan filan anlamayacak. Tabii ki onların fetişleştirilmesi değil şu anda yaptığım şey. Onlar da iyi bir ses duyumu için önemli. İyi bir ses duyumu için önemli. Çünkü Pauline Oliveros marifetiyle girecek olduğumuz konu derinlemesine dinleme, deep listening, aslında şuursuzca, edilgence, işte kulağımıza çarpan gaz molekülleri marifetiyle oluşan titreşimlerin nihayetinde aldığımız ıvır zıvırın ötesinde son derece derinlikli, ruhani boyutları olan bir dinleme pratiği. O yüzden derinlemesine dinleme. 1974-75 yıllarında vaftiz edilen bir kavram. O yıllarda da zaten müzik bayağı ciddi bir şekilde çehresini değiştiriyor, kimliğini değiştiriyor. Hem de deminden beri vurguladığım, ikide bir altını çizdiğim elektronik müzik pratiğiyle. Ama ben bugün size sadece elektronik müzikten bahsediyor olmayacağım. Bilakis bazı bağlam tanımlarıyla bu derinlemesine dinleme mefhumunun çerçevesini tanımlamaya gayret edeceğim. Şimdi iki tane ok çıkartmışım kendime, unutmayayım diye şöyle müsvedde kağıdının arkasına yazdım. Konu çok geniş, dağılmamak adına arada sırada bir haritaya bakacağım müsaadenizle. Bir ok, bir yaklaşım. Bu yaklaşım sadece bizatihi müzikle yetinen bir yaklaşım değil. Ne demek? Yani işte kulağımıza hoş gelen beş giden falan filan, bu muhabbet zaten son derece geride kalmıştı. Müziğin organize sesler olduğu tanımı 1905 yılında Ulu Önder Edgar Varèse tarafından vaftiz edilmişti. 1952'den itibaren John Cage gibi müzisyenliğinden çok filozofluğuyla dünya kültür tarihinde yer edinmiş ustalar müziğin ille de organize edilmiş sesler, gürültüler vesaire gibi bir tanıma dahi sığdırılaması olduğunu vurguladılar. Müzik tamamen değişti. Bu yaklaşımda müziği dolayısıyla edebiyat, sanat, meditasyon, teknoloji, hatta sağaltma, iyileştirme gibi kavramlarla hemhal olmuş bir şekilde algılama pratiği var. Biraz önce laf, ondan sonra müzik örneklerini dinleyince ha bundan bahsediyormuş eleman diyeceksiniz. İki, hal kendime çıkarttım onu. İlki neydi? Yaklaşım. İkincisi hal. Halden kasıt, müzik öyle işte kimilerinin Ne bileyim kıç salladığı, kimilerinin işte tempo tuttuğu şeyden ibaret değil. En azından bu camia buna ziyadesiyle vakıf. Peki müzik sadece dinlenilesi bir şey mi? Hayır. Müziği eğer önerildiğince derinlemesine dinleme pratiklerinde yol almış birisi deneyimlediğinde, fiili değiştirdim, dinlemeyi attım. Deneyimleme, içselleştirme kavramlarını kullandım. Anlamak kavramını, fiilini hiç kullanmam. Anlamak da ne? Anlamak zaten içselleştirme süreçlerinin en alt seviyesinde olan, kimi bağıntılarını keşfettiğimizi zannettiğimiz durumda düğmeye bastığımız fiil. Eyvahlar olsun.